<clears throat> Ben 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 Şimdi ben anlamadım. Bu mesele nasıl ortaya çıktı? Yani açıkça bir mantığı var. Ne peki? Adam adam espri olsun diye bana bana seni seviyorum dedi. Bunda ne var ya? Gerçekten ne var bunda? Basbayağı bir şey vardır yani. O haklı. Ve ne olup ne alacağını bilemiyorum. Var ya, bu durumdan uzaklaşmak için bir şey yapacağım. Aa, neden gitti şimdi bu? Bilemiyorum. Ama her an açıklaması vardır. Oh be, sonunda sığınabildim. Zaten biliyordum sığınabileceğimi. Zaten o kadar önemli değildi. Önemli olup olmayacağını ben bilirim. Ben kendimi de bilirim. Her şeyimi de bilirim vallahi. Ya da gerekirse böyle bir şey yapmaktan vazgeçerim. Ben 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 Yani böyle bir şey var. Aynı tarihte böyle bir şey olup olmayacağını kesin o karar verirdi. Biliyorum ben onu. Ve bugün, yarın ve daima onun için ne olacağı hiç belli olamıyor. Doğru söylüyorsun kardeşim. Öyle bir şey olsa zaten Zeynep yardıma koşardı. Evet koşardı ama neden kendini bir kadına sığındı bilemiyorum. İşte ben buna soru derim. Ben de yani. Bu kadar saçma şey olamaz ya. Değil mi Murat? Evet, bu kadar saçma şey olamaz. Evet yani. Dırıdırıdın. Hah, en azından bu karanlıkta kaldığım iyi oldu. Zaten biliyordum. Oradaki bot iyi görünüyor gibi.
Baksanıza şuraya. Botu nereye koyduysalar artık. Bedelini de onlar öderler yani. Yani kısacası şöyle. Öyle bir şey olsa hemen yardıma koşan birisi olurdu. Biliyorum. Ve ben onların kim olduğunu da kesin ve net bilirim. Üf ya. Çok sıkılıyorum. Ben de. Acaba ne yapsak? Buldum. Hani şu Zeynep'in konser alanının arkasında bir şey var ya. Ha, onun içinden her şeyi dökebiliriz. Harika bir plan. Yalnız bunu akşamüstü vaktinde yapmamız gerek. Evet kardeşim. Hem Zeynep için bir sürpriz olur. Yalnız sana bir şey diyeceğim. Biz bu sürprizi nasıl yapacağız? Daha bir şey hazırlamadık. Merak etme kardeşim. Ben onu hazırlarım. İyi. Madem öyle diyorsan öyle olsun. Eh, artık çıkma vaktimiz geldi. Çıkalım şuradan şöyle. Ana çıkamıyoruz. Ha. Açtık. Bir dakika, orada orada ikisi ne konuşuyorlar? Bak şimdi. Şimdi konsepti hazırlayacağız ya. Evet. Konsept gibi sen o şeyleri dökmeye başlayacaksın. Anlaşıldı. Vay hainler sizi. Tamam. Görebiliyorum. Tatti datti da da. Merhabalar. Aha Zeynep geldi. Evet buyurun benim. Bir şey konuştuğunu duydum. Ee, aslında bir şey hakkında konuşuyordu. Hangi şey hakkında? Biz şöyle bir şey yapacaktık ki eğer öyle. Den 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 den. Bu Zeynep için büyük bir sürpriz olacak. Şimdi Bunları böyle döküyoruz. Hatta otomatik patlama sistemi de ekledim. Tamam. Ve tamamdır. Yalnız ben bir tane bir şey yaptım. Ne yaptın göreceksin. Bak şimdi. Bunlar ne? Ev çöktü ya. Sizin yüzünüzden. Özür dileriz. Yaşasın. Bunun, bunun yaşıyorum. Bakın bunlara. Bakın. Heh, hayat böyle işte. Biliyorum böyle olacağını.